Merhabalar, bu videoda sizlerle kardiyovasküler sistem için en iyi ilaçları paylaşmak istiyorum. Pekala, tüm muhtemel kalp problemlerini ele alalım ve bunlara alternatif ilaçlar sunalım. Şimdi tekrar belirtmeliyim ki bu video ve diğer tüm videolarımda yer alan tedavileri uygulamadan önce doktorunuza danışın ve devam eden bir tedavi süreciniz varsa onun yerine koymaya çalışmayın. Şimdi bu konuda anlaştığımıza göre artık başlayabiliriz. Konuşacağımız ilk şey kalbinizin kullandığı yakıttır. Kalp öncelikle ya glikoz ya da yağ asitleri, ardından az miktarda ketonlar, laktik asit ve muhtemelen birkaç amino asit yakıtıyla çalışır. Kalpte ne kadar fazla hasar varsa kalbin glikoz ve yağ asitlerinden gelen enerjiye erişmesi o kadar zor olur. Bu nedenle ketonlar bu hasarlı mekanizmayı atlayarak kalbi doğrudan besleyebilir. Bu yüzden ketojenik bir diyet planına geçmenizi öneriyorum. Çünkü bu kalbinize gerçekten yardımcı olacaktır. Kalp yetmezliğinin en büyük semptomlarından biri, özellikle egzersiz yapmak ve hatta merdiven çıkmak gibi işlemlerde efor sarf ederken oluşan yorgunluktur. Keto diyeti yapıyorsanız yorgunluğun hızla geçtiğini göreceksinizdir. İlk önce pıhtı veya tromboz ile başlayalım. Şimdi trombozun tıbbi tedavisi varfarin gibi K bir vitaminini bloke eden bazı ilaçlar olabilir. Böylelikle fazla pıhtılaşma olmaz. Fakat alternatif olarak araştırmanız gereken bazı doğal seçenekler de vardır. Birincisi nattokinaz denen bir enzimdir. Bu fermente edilmiş bir soya fasulyesi olan natto'dan elde edilir. Nattokinaz, pıhtıları çözmeye ve kan pıhtılarını önlemeye yardımcı olabilecek bir enzimdir. Yani bu bir antitrombosittir. Böylece nattokinaz pıhtının ilk tedavi yöntemidir. İkincisi ise sarımsaktır. Sarımsak antikoagülan ajanlara sahiptir. Şimdi başka doğal şeyler de var ama bu ikisi favorimdir. Pekala, sıradaki problem plak tabakası oluşumudur. Plak oluştuğunda gelişen rahatsızlık genellikle çok fazla oksidasyon veya iltihaplanma nedeniyle kalp damarlarında bir tür hasardır. Sonra vücut bu hasara kolesterol, protein ve kalsiyumdan bir bandaj oluşturduğunda zincirleme reaksiyonlar meydana gelir. Bu yüzden oluşabilecek tıkanıklıklarla ilgili yapılacak en iyi şey sorunu en başta önleyecek bir şey yapmaktır. Bahsettiğim şey tokotrienol adı verilen güçlü bir antioksidandır. Bu tokoferolden daha çok sevdiğim bir E vitamini türüdür. Çünkü tokotrienoller tokoferollerden yaklaşık elli kat daha güçlü çalışır. Bu nedenle özellikle kalp için iyi bir antioksidandır. Ayrıca anjinanız varsa size yardımcı olabilir. Çünkü kalp kasının daha fazla oksijen kapasitesine sahip olmasını sağlar. Anjina bir tür göğüs ağrısıdır. Yani kalp kasıldığında daha fazla oksijene ihtiyaç duyarsınız.
Dolayısıyla plak için ilk tedavi tokotrienol kullanmaktır. Tokotrienollerin fibrozisin çözülmesine yardımcı olduğu hakkında bazı harika veriler var. Bunun sağlık probleminize doğrudan yardımcı olacağını söyleyemem ama faydalı olduğu hakkında bazı veriler vardır. Şimdi K iki vitamini kalsiyumu oluşturmanıza yardımcı olabilir. Çünkü K iki kalsiyumu kemiklere yönlendirmeye yardımcı olur. Yani yanlış yerde biriken kalsiyumunuz varsa, ister eklemlerde ister arterde olsun K iki önemli bir vitamindir. Ve D üç vitamini ile çalışır. Sonra sırada C vitamini var. Sentetik versiyonundan bahsetmiyorum. C vitamini içeren veya atar damarlarınızı içeriden korumak için iyi bir antioksidan olan gıda bazlı C vitamini içeren çok fazla gıda tüketmekten bahsediyorum. Peki kolesterol hakkında konuşalım. Kolesterol derken sadece kolesterolden bahsetmiyorum. Yüksek trigliseritlere sahip olduğunuz kötü bir lipid profilinden ve muhtemelen yüksek seviyelerde yanlış L D L'e sahip olduğunuz ve oranlarınızın iyi olmadığı durumdan bahsediyorum. Niasin tüm kolesterol sorunları için gerçekten iyi bir çözümdür. No flush yani kızarıklık etkisi oluşturmayan etiketli niasin ürünlerini tercih etmeyin. Niasinin normal türünü almalısınız. Niasin, kolesterol oranlarını dengelemenize ve size L D L'e kıyasla daha fazla H D L verecek ve benzeri şeylerde yardımcı olabilecek bir B üç vitaminidir. Niasin, kolesterolü safra tuzlarına dönüştürmeye yardımcı olur. Bir sonraki tedavi sodyum fenilbütirat ve tauroursodeoksikolik asidin birleşimi olan ve TUDCA adı verilen bir tür safra tuzudur. Bu aynı zamanda kolesterolün vücuttan atılmasına da yardımcı olur. Anjina tıkanmış bir atar damarın neden olabileceği göğüs ağrısı olabilir veya atar damar temizse kalp kasının kendisinde bir sorun olabilir. Bu yüzden mitokondri için, özellikle de kalp için çok güçlü bir antioksidan olan koenzim Q onun yanı sıra tokotrienoller de öneriyorum. Lipitor gibi statin ilaçları kullananlarda Lipitor kaynaklı kalp kaslarının ihtiyaç duyduğu koenzim Q on yetersizliği oluşabilir. Yani insanlar yüksek kolesterol için statin alıyorlar. Peki bu durumda kalp kaslarını nasıl koruyacaklar, değil mi? Kalp kaslarını desteklemeleri gerekir. Koenzim Q on kalp kası için size ekstra enerji sağlamak amacıyla kalp hasarı olan ve yaşlanan insanlar için gerçekten faydalıdır. Koenzim Q on mitokondrinin içinde çalışır. Pekala, sırada yüksek tansiyon var. Bunun için önereceğim en önemli iki şeyden biri yüksek potasyum seviyeleri olacaktır. Çünkü potasyum arterlerin esnek kalmasına yardımcı olur ve sertleşmeyi önler. Potasyum ayrıca yüksek karbonhidratlı beslendiğinizde vücudunuz sıvı tutuyorsa idrar söktürücü görevi görür. Bu arada bazı diüretikler potasyum kaybına neden olur.
Bu nedenle sodyumu düşürmeye odaklanmak yerine potasyumu artırırsanız kan basıncını düşürmeye ve kalbi korumaya yardımcı olabilirsiniz. Sodyum hakkında gerçekten bilmeniz gereken bazı ilginç veriler var ve bu bağlantıyı aşağıya ekleyeceğim. Çünkü sodyum çok düşükse aslında sadece kalpte değil, vücudun diğer bölgelerinde daha fazla soruna yol açabilir. İkinci çözüm ise D vitaminidir. D vitamini eksikliği yüksek tansiyona yol açabilir. Dolayısıyla bu ikisi kan basıncını düzenlemede çok önemlidir. Homosistein kalp hasarının olduğunun veya olacağının bir göstergesidir. Bu sorun veya hasar belki bir kalp büyümesi olabilir. Dolayısıyla homosistein seviyeniz yüksekse daha fazla B vitaminine ihtiyacınız vardır. Besin mayası B vitamini için gerçekten iyi bir kaynaktır. Bildiğiniz gibi B vitamini eksikliğinin ana nedeni çok fazla rafine tahıl ve hatta şeker tüketmektir. Bu nedenle besin mayası homosistein seviyelerini düşük tutmak için kesinlikle gereklidir. Şimdi eğer birinin genişlemiş bir kalbi veya büyük bir kalbi varsa B on iki gerçekten iyi bir çözümdür. Ayrıca çok fazla demiriniz olmadığından emin olun. Tutka genel olarak büyümüş bir kalbe ve kalp kası hasarına karşı size yardımcı olabilecek bir tür safra tuzuna sahiptir. Sırada birçok farklı sebepten oluşabilecek kalpte hırıltı sorunu vardır. Fakat kalp genişlerse bilin bakalım ne olur. Kapakçıklar artık yerine uymaz ve bu bir hırıltıya neden olabilir. Yani B vitaminleri yine hırıltılar için iyi bir çaredir. Şimdi ise yüksek nabız hızı problemini ele alalım. Nabız hızınız çok yüksekse potasyum seviyeniz genellikle çok düşüktür. Çünkü aslında potasyumu tüketecek şekilde yüksek karbonhidratlı besleniyorsunuzdur. Bu nedenle daha fazla potasyum nabız hızınızı düşürmeye yardımcı olabilir. Bu arada tansiyonunuz düşükse muhtemelen daha fazla sodyuma, yani daha fazla deniz tuzuna ihtiyacınız vardır. Veya daha fazla adrenal desteğe ihtiyacınız olabilir. Aritmiler, atriyal fibrilasyondan çeşitli aritmilere ve çarpıntılara kadar geniş bir aralıkta düzensiz kalp atışlarıdır. Elektrolitlerinizin çalışmadığı anlamına gelen bu durumda daha fazla potasyum, magnezyum ve bahsettiğim bu eşsiz safra tuzları türü olan ve düzensiz kalp atışlarına da yardımcı olan tutkaya ihtiyacınız vardır. Aritmilerle ilgili bilmeniz gereken bir dipnot eklemek istiyorum. Cep telefonlarınızdan gelen bu elektromanyetik alanlar. Diyelim ki cep telefonunuz cebinizde, kalbinizin yanında ya da tüm gün bilgisayarınızın başındasınız. Ya da benim gibi eskiden yatak odamda uyuduğum duvarın arkasının tamamı bu çaprazlanmış kablolarla doluydu. Bir şekilde her gece uyurken kalp ritmimi etkileyen bu her türde yüksek elektromanyetik alana sahiptim. Bu kabloları bir elektrikçi yardımıyla düzenledim ve aritmi şikayetim kayboldu. Aritmi ile ilgili ilginç bir husus vardır. Diyelim ki bir atletsiniz ya da bir bisikletçisiniz ve çok fazla egzersiz yapıyorsunuz. Uzun bir süre boyunca yüksek seviyede Sürekli bir egzersiz yaparsanız kalp çok güçlenir ve bu kalbin elektriksel aktivitesinin durmasına neden olabilir. Bu aritminin rahatsızlığa bağlı bir nedeni değildir. Ancak bu aritminin nedenlerinden biridir. Konuyla ilgili açıklama kısmında sizinle bir video paylaşacağım. Pekala, bu videodaki bilgiler kalp sağlığı için oldukça iyidir. İzlemeniz gerektiğini düşündüğüm diğer konu, yüksek tansiyonun gerçek nedeniyle ilgilidir. Bu video yüksek tansiyon ve insülin direnci arasındaki ilişkiden bahsediyor. Buradan bakabilirsiniz.